Miralay Sadık mıydı?
Miralay Sadık Bey gitti.
Sadık mıydı?
Onun için yüz ellilik oldu. Vatandan kaçmaya mecbur oldu. Bunların ikisini de divan harbe verecekti vesaire, uzun birini azletti, öbürünü partideki adamları kurtardı, ikisini de Bulgaristan'a gönderdi vesaire, tafsilat çok girmiyor. Enver de netice itibariyle cepheyi yardı, Edirne'yi kurtardı. Edirne Fatih Enver Paşa o yaşasın, çünkü Harbiye nazır olmak için mümtazen terfi edilerek binbaşılıktan paşalığa atladı. İhtilal yaptı ya, güç elinde. Kaddafi de Maraşal'ım ben diyordu. Kendi kendini yaparsın. Şimdi o Enver Paşa yanındaki arkadaşı söylüyor. Koltukların altına sığıyor, utanıyor. Edirne Fatih denmesinden. Başlangıcı böyle. Sonra yavaş yavaş Almanlar Türkiye'ye giden tren üzerine Nach Enverland, Enver'in ülkesine diye tebeşirle yazmışlar. Enver taçsız hükümdar olmuş. Alman ittifakıyla, bunların tafsilatına fazla girmeyeceğim. Bir suale fazla uzun boylu cevap verirsem fazla sual cevaplandıramıyorum. Bu kabardı. Elinde yıldız şeklinde bir yanık izi gibi bir iz var. Kahinler demiş ki sen Türkiye'yi kurtarmak üzere Allah tarafından gönderildi. Buna inanmaya başlamış. O mütevazi adam Edirne Fatih diye bağırdığı zaman estağfurullah ben bir şey yapmadım diye kompartımana sinen adam ondan sonra Allah tarafından Türkiye'yi kurtarmak üzere göndermiş bir adam olduğuna inanır oldu. Ne oldu? Despot oldu. Sarıkamış Harekatı'nın asıl müessiri şudur. Kimse bunu söylemez, yazmaz. İttihatçılar ihtimal Yahudi telkiniyle, çünkü imparatorluğu parçalamaya çok yarayışlı bir fikirdir. Ziya Gökalp Diyarbakır'da Kürtçülük yapmışken İstanbul'a geldi, Türkçülük yaptı. Niye? Türkler ırkçılık yaparsa imparatorluk çabuk dağılır. Esas mülkün sahibi ırkı esas alırsa öteki der ki sen Türksen ben de Arnavut'um, ben Arap'ım, ben Çerkez'im. Türk baş çünkü. Balık baştan kokar. Bunlar da Yahudi telkiniyle Türkçülüğe, Turancılığa meylettiler. Bunların son kararı İran'ı istila etmektir.
Bunun için evvela istihbarat harekatı yapmışlardır vesaire geç. Bunun için Rusların güneye sarkmasını önleyecek oradaki Kafkasya'daki Rus ordusunu bertaraf ederse o orduyu İran'a geçirecek. Çünkü Allahu Ekber dağları İran'ın tepesidir. Haritayı gözünüzün önüne getir. İyi de insanın nefsi bu kadar kabardı mı? Göz kör olur. Asker yazlık elbiseyle, yerde iki buçuk metre kar var. Ayağı yırtık bir çarık var ayaklarında. Silah teçhizatı bile mükemmel değil, taarruz emrediyorsun. seksen bin Mehmetçiyi gömdü oraya. Kara kışa. Sen bilirsin Fişlak Osman vardı. Fişlak Osman bir ayağı düzdü. Kaçmış. Bayburt'ta ayağını kesmişler, donmuş. Öyle kaçabilen beş on adam kurtulmuş. Gerisi seksen bin adam. Efendim niyeti halismiş. Türkiye'yi kurtardın da kaldı İran'ı fethetmek. Hayalperest. Gerçekçilikten uzaklaştın mı zaten gerçekçi olsaydın Abdülhamid'i tanırdın. Ha orada birisi de diyor ki Abdülhamid de indirdiklerine pişman mı oldu? Doğru. O da var Albay Hüsamettin Ertürk'ün hatıralarında. Beylerbeyi'nde kendisini ziyaret etmişler de Talat Paşa vesaire. Onlara demiş ki bir atlas getirin, getirin. Gösterin İngiliz müstemlekelerini, kaç asker çıkarır? Yaz, yaz, yaz. Milyonlarca asker çıkarıyor. Gösterin Alman müstemlekesini. Yok. Şunda mı hesap edemediniz? Ben Almanları İngilizlere karşı kullanıyordum dedi. Almanla beraber harbe mi girilir? Dönüşte bunlar kayın içinde ağlamışlar. İstihbarat reisi söylüyor. Biz hata ettik. Bu adamı tahttan indirmeseydik başımıza bu işler gelmezdi. Ya neden sonra? Bu nedametin beş kuruş değeri yoktur. Enver Paşa da iyi niyetliymiş. Hatırıma Fransız hukukçu Horio'nun bir sözü geliyor. Horio diyor ki, hüsnü niyet tek başına bir değer değildir. Hüsnü hareketle birlikte bir değerdir. Bir ülkenin başına kurbağayı geçirseniz, kurbağa ister ki o memleket baştan başa bataklık olsun. Sen suyu niyetlisin diyemezsin. Elbette iyi, çünkü ona göre bataklık olursa iyi olur.
Peki kurbağa geçti, bataklık yaptı, aferin iyi mi yaptın diyeceksin hüsnü niyetlidir diye. Elbette demezsin. Enver de niyetinde bozukluk olmasa bile Sarıkamış harekatından dünya ahiret mesuldür. seksen bin Mehmetçiği donarak ölümüne sebep olmuştur. Hiçbir milletin tarihinde bunun yüzde biri kadar bir cinayet mazur görülmez. Henüz bunlar ciddi bir şekilde yazılmış değildir. Bütün bu menfiliğe rağmen Rusya'da Bolşevik ihtilali olup da Rusya'nın yeni idarecileri emperyalizmle mücadele sloganıyla ortaya çıkınca, o gün emperyalizmi temsil eden devlette İngiltere olunca, Osmanlı'da İngiltere ile harp edip mağlup olması sebebiyle yeni Rus idarecilerin nezdinde İngilizlerle harp etmiş bir insan sıfatıyla Enver Paşa makbul olacağını düşünerek Rusya'ya kaçtı. Bakın size burada kimsenin bilmediği bir şey söyleyeyim. Rusya'ya kaçmadan evvel Trabzon'a geldi. Kayıkçılar Kahyası Yahya Kaptan evine Naciye Sultan'ı emaneten bıraktı. Trabzon'dan Rusya'ya geçmiştir. Kahya'nın Celepoğlu adında emirber gibi kullandığı bir adam vardı. Ben lise talebesiyken bu adamı tanıdım. Bu limanda çalışıyordu. Celepoğlu kulaklarıyla duyduğunu söyleyerek bana şunu anlattı. Enver Paşa Kahya'yla konuşurken bu da çay kahve getiriyor. Kaptan, kaptan, biz bütün siyasi faaliyetimiz boyunca Yahudi'ye hizmet etmişiz meğer. Dizlerini dövmüş. Yahya Kaptan demiş ki paşa, bunu şimdiye kadar anlamadın, şimdi mi anladın? Ne faydası var artık bunu anlaman? Ama Enver itiraf etmiş. Canlı şahidinden duyduğumu size söylüyorum. Böyle de bir evveliyatı var. Şimdi sır bildiği için Kahya'da Sami Sabit Karaman Trabzon'da tümen kumandanı iken Çamlı'ya giderken askerler pusu kurdu. Kahya'yı da öyle öldürdüler. O devrin cinayetleri Kennedy cinayeti gibidir. Birini birini öldürtürler, ola ki konuşur diye öldüren de öldürtürler. Ola ki o da konuşur diye öyle yedi sekiz cinayet arka arkaya. İşi kapatmak için. Cumhuriyet tarihi böyle vakalarla doludur. Mesela Topal Osman'ı Topal Osman'ı Ali Şükrü'yü öldürttüler. Topal Osman'a Binbaşı Rauf'u öldürttüler. Binbaşı Rauf'u bilmem kimi öldürttüler. Onu bilmem kimi öldürttüler. O da yedi sekiz cinayettir böyle. O devrin mantığı budur. Enver <coughs> ailesi Naciye Sultan'ı Trabzon'a bırakarak Rusya'ya gitti. Bolşeviklerden bir destek görürüm umudundaydı. Fakat Yunan Harbi'nin neticesini bekledi. Eğer Mustafa Kemal başarısızlığa uğrasa Türkiye'ye girecekti. Batum'da bekledi. Batum'da bekledi. Mustafa Kemal de onun Türkiye'ye girmesi kendisini gölgeler diye istemediğinden şeyi e, Trabzon'a onun Türkiye'ye girip girmediğini takip ve tahkik için
Feridun Kandemir.
Feridun Kandemir'i gönderdi. Feridun Kandemir'in hatıraları aşikardır bu hususta. Sakarya zaferini kazanınca Enver Paşa Türkiye'ye girip bir ihtilaf sebebi olmak istemedi. Aynı Vahidettin'in tavrına benzer bir tavırla çekildi. Bakü Kongresi'ne katıldı. Bakü Kongresi'nde Rusların hissiyatını yoklamak için bir konuşma yaptı. Bu konuşma reaksiyonu mucib oldu. Halife-i Müslümin'in damadı bilmem ne buna kızdılar. Bunun üzerine oraya gelen Türkistanlılar Bolşevik ihtilalini yapmış olanlara karşı isyan halindeydiler. Buna basmacılar hareketi denir. Bu basmacılar hareketini adamlarından haberdar oldu. Ruslardan da umduğu desteği bulamayınca gideyim oraya Ruslara karşı buranın istiklali için çalışayım dedi. Ve Ruslarla vuruşurken şehit oldu. Bu gene gösteriyor ki İttihat Terakki'nin zirve şahsiyetlerinin hepsi masondur bila istisna. Bu değildir. Saf bir Anadolu çocuğudur. Bütün yanlışlarına rağmen içinde bir iyi damar varmış ki Allah sonunda Ruslarla harp ederken şehit olmayı ona nasip etti. Bu da bir bahtiyarlıktır. Nasıl olsa ölecek. Binaenaleyh şu hayatının hitam şekli itibariyle onun bir halisiyeti olduğunu söylemekte bir beis görmüyorum. Ama icraatı itibariyle mucibi tenkit olan pek çok